Bize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar efsane video ile beraberiz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte neler mi yapıyoruz? Gördüğünüz gibi arkamızda pijamaskeliler var arkadaşlar. Onları lava düşüreceğiz. Ama arkadaşlar yanlışı düşürürsek öleceğiz. Ve yanımızda kimler var? Bebek Sonic'le Berca var. Ondan öncesinde arkadaşlar eğer doğru bilirsek arkadaşlar hangisi iyi? Bir tane aralarında iyi var. İyi bulursak bu arabanın sahibi o kişi olacak arkadaşlar. Bakalım kim olacak bu arabanın sahibi?
Ben hocam tabii ki Enes Arslan.
Ben olacağım.
Aslanım tabii ki de ben hocam. Yok yok Beyza abla değil, ben hocam oğlum lan.
Hayır, tabii ki de ben olacağım.
Berca bu arada hoş geldin. Berca ile yanımızda Bebek Sonic var.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Bebek Sonic, ben Beyza ablayı ezeyim yani, sıkıntı yok. Enes amcayı da öyle, sıkıntı yok yani.
<laughs> Nasıl ezeceksin oğlum bizi? Var ya asıl ben seni ezerim lan.
Sen kimsin oğlum la? Ayı da oğlum la, adam mısın la sen?
Sen adam mısın lan, hayırdır lan?
Oğlum bak seni döveyim la.
<laughs> Neyse arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi çukurlar var. Çukurlara teker teker gideceğiz. Ama arkadaşlar bunların amacı yani iyi mi kötü mü onu bilmek. Ay yanlışlıkla öldürüyordum seni.
Ay, ay, ay.
<laughs> Yanlışlıkla öldürüyordum.
Az kalsın lava düşüyordum.
Enes amca sen bilerek yaptın değil mi la?
Yok lan vallahi bilerek yapmadım. Sen hangisini seçiyorsun Bebek Sonic? Hadi arkadaşlar siz de yorumlarda yazın. Ben arkadaşlar kimi seçsem?
Ben var ya TTNT çocuğu seçiyorum, adamın dibi oğlum la. Be, zaten şu bebek çocuk güzel değil, kedi çocuk yani. Veledin önüne giden o.
Sen kimi seçiyorsun Berca?
Bence baykuş kıza girmeliyiz.
Baykuş kız mı diyorsun? Ben de arkadaşlar o zaman kedi çocuk diyorum.
Evet.
Kedi çocuğa girelim diyorum. O zaman ilk olarak Bebek Sonic'in dediğini yapalım.
Enes amca var ya la, adamın dibisinden. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi la? Like atsanıza la, ne oluyor la? Adamsanız atarsınız la like. Var ya öpeyim sizin yanaklarınızdan diye.
Berca kaç bin like istiyorsun?
Bu videoya 4000 like istiyorum.
Bu videoya 4000 like. 4000 like dedi arkadaşlar.
Evet.
Bakalım 4000 like gelecek mi? Ve arkadaşlar 9000 abone olmamızı tam 1000 abone kaldı. O 1000 aboneden arkadaşlar içinde olmak isterseniz 9000'lik dev ailemize katılmak istiyorsanız da sağ alttan arkadaşlar abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Zaten ilk bir saniyenizi bile almaz yani bunlar. Onları yaparsanız çok mutlu oluruz. O kadar emek veriyoruz. Teşekkür ederiz yapan herkese. Şimdi ilk olarak Bebek Sonic. Hadi bakalım senin dediğine giriyoruz.
Anne var ya mı la? Tamam o zaman camı kırıyorum ben.
Sonra da baykuş kıza girelim mi?
Tamam. Tamam, sonrasında da baykuş kız. Sonrasında da kedi çocuğa girelim. Hadi bakalım Bebek Sonic önden sen.
Oley, yuppi, yuppi.
Ay anne ben bile anne hoppa ne anne.
Ana gitti. Berca sen önden.
Ha.
Sen de hadi hadi.
Hadi gidiyorum.
Hadi bakayım. Ben gideyim. Dur Berca gidemedi.
Ay, çok korkunç.
Hop hop.
Ay.
Aa, aa geldim.
Ay.
Aa Bebek Sonic nerede la bura?
Anne gel la gel Enes amca la, burada jet ski'ler var oğlum ya. Oynuyor çok havalı la.
Ne var? Oo, jet ski'ler var diyor.
Ne var? Jet ski.
Jet ski jet ski ski jet ski var la.
<laughs> Oo çok iyi. Neye dokundun, ne oluyor?
Ay, ay suya girdim yanlışlıkla.
Ay yo, su zehirli mi? Ay ben buna biniyorum.
Zehirlendim mi? Ne oldu?
Ben buna bindim. Hadi Berca sen de onu. Hadi bakalım gidiyoruz. Arkadaşlar bindik jet skilere, gidiyoruz bakalım. Ay burada bir sürü yeşil iguanalar var. İnşallah arkadaşlar bu kötü değildir. Şöyle gidelim bakalım. Lan lan sıkıştım. Hadi hadi hadi. Şunu kırmamız lazım galiba. Durun arkadaşlar, hemen şunu kırmamız lazım. Ya da şöyle yapacağım. Haha, ben geçerim böyle. Siz de geçin, hadi geçebiliyorsunuz.
Oğlum ayıp la, vay Enes amca ayıp la, bizi de aysene la, ayıp la oğlum la.
Ben şöyle geçeyim şöyle.
Haha, geçemeyecekler arkadaşlar.
Vay be, Enes bizi sattı.
Arkadaşlar ben geçtim vallahi. Haha. Şöyle dönelim arkadaşlar, şuradan şöyle kaçtım. Şuradan şöyle dön dön dön. Burada böyle ooo bu ne lan? Aa aşağı atladık lan, çok iyiydi. Şuradan şöyle kaydım. Şuradan şöyle, şuradan şöyle. Geç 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 geç. Buradan böyle koş koş koş. Aha eyvah, kertenkele çocuk egzeler var. Neredesiniz, gelin. Oho biz sizi mi bekleyeceğiz ya? Burada kertenkele çocuk egzeler var, yardım etsenize.
Geldim geldim, neredesin?
Ha dur dur dur, gitme gitme gitme. Kertenkele çocuk egzeler var.
Ay ne oldu?
Bura kötüymüş.
Hii.
Bebek Sonic'in dediği yanlış çıktı.
Anne oğlum neredesiniz la?
Ay hadi o zaman geri dönelim.
Enes amca la neredesiniz oğlum la?
Hı, geri dönemeyiz. Bunları yapmamız lazım. Bunları öldürmezsek kertenkele çocuğu nasıl aşağı düşüreceğiz?
Ama ya onlar bizi öldürürse?
Aha geldim oğlum la. Sıkıntı yok la.
Yapacak bir şey yok. Berca korkmayacağız. Bebek Sonic bana kılıç ver çabuk.
Nasıl la, kılıç mı vereyim? Anne tamam la, ben sana kılıç. Anne oğlum la, bir şeyler oldu la bana.
<laughs> Ne yaptın oğlum?
Ay su zehirli.
Oha, tamam ver. Kendi kılıcını verdi arkadaşlar Bebek Sonic. Ben şimdi bunları bir güzel döveceğim. Alın lan size. Lan buraya. Hadi lan gelsenize lan.
Hop gel lan.
Alın lan size.
Gel lan buraya. Sen kimi öldürüyorsun lan, gel buraya.
Alın lan size.
Geldim geldim geldim.
Berca yardım etsenize ya. Hep ben dalıyorum.
Al sana al.
Enes amca geldim la, ben buna kafasına vuruyorum la.
Yardım ediyorum, yardım ediyorum.
Haydi oğlum la, siz kime vuruyorsunuz la?
Hadi hadi.
Vur vur Bebek Sonic, adamsın.
Kimsiniz lan siz?
Adamsın Bebek Sonic.
Kimsiniz lan siz?
Adamsın, bir tane daha vur.
Al sana al.
Oo tamamdır. Aha. Aha sandık.
İşte böyle öldür.
Oy zümrütler. Aha silah çıktı. Aldım hepsini arkadaşlar.
Ay.
Hepsini ben aldım. Haha şöyle. Buradan böyle şeyler çıktı. Lan bir şey söyleyeceğim. Bir şey eksik burada. Bir şey mi aldınız lan? Doğruyu söyleyin.
Şey, ben bir şey aldım ama.
Enes amca ben bir şey almadım la, vay ya.
Aha Berca bir şey almış. Şeyin içinde neler var Berca? O torbanın içinde.
Al bak istersen.
Aha, tamam bakalım. Oo kılıç mılıç çıktı. Peki başka bir şey var mı? Of galiba başka bir şey yok.
Enes amca la, ben bir şey aldım oğlum, çok havalı la, göstereyim mi?
Göster ne aldın? Ana o ne la?
Hii, ay çok güzel.
Anne gördün mü la? Vereyim mi sen Enes amca la?
He versene bir bakayım lan. Valla. Ver ver bir kere bakayım.
Tamam la, Allah.
Bebek Sonic sen niye o taraftasın? Bu tarafa gelsene. O tarafta Berca var. Bu tarafa gel. Niye sıkıştırıyorsun onu? Heh.
Anne tamam la.
Tamam. Aa Bebek Sonic bir şey söyleyeceğim sana bu arada. Dur bekle. Şöyle bak, şu tarafa baksana, bak şu tarafta bir şey var.
Ne diyorsun Enes amca, anlamıyorum la.
La bak bak arkanda bir şey var. Neyse dönme. Allah senin kafayı bir tane.
Anne ne yapıyorsun ne? Ah kafam acıdı la. Ah oğlum la, niye vuruyor kafama ne? Ah ah acıdı la.
<laughs> Ben vurmadım ki oğlum, kim vurdu?
La sen vurdun la yalancı.
Bebe Sonic iyi misin?
Bebek Sonic'e vur. <laughs> Bebek Sonic'e vurdum, tamam lan ben vurdum.
Oğlum la bir kalbim kaydı, aşk karşını uyuyordum, o nasıl da varmış la. Bir gittim cenneti cehennemi gördüm geldim 2 saniyede la.
<laughs> Hadi hadi. Tamam arkadaşlar.
Bebek Sonic'in kafa gitti.
<laughs> Burayı hallettik.
<chuckles>
Hadi bakalım şimdi diğer. Şimdi kertenkele çocuğu atacağız arkadaşlar. Yani Bebek Sonic Lamborghini'yi kazanamayacak. Hadi gidelim. Kertenkele çocuğu atalım. Evet arkadaşlar, şimdi geldik.
Evet arkadaşlar.
Şimdi ise sizlerle birlikte kertenkele çocuğu arkadaşlar aşağı düşüreceğiz. Kertenkele çocuk çünkü kötülük yaptı.
Aa, ben kötülük yapmadım. Hatta aşağı atmayın lütfen.
Hayır oğlum la sus, sen kötülük yaptın. Aşağıda tehlikeli çocuk ezileri vardı, sen bizi tuzağa düşürdün. Şimdi ben seni yakmaz mıyım oğlum la, çakmak lan.
Yak bakayım Bebek Sonic, sen nasıl yakıyorsun?
Enes amca ay sen yak la.
Tamam dur, ben yakıyorum o zaman. Al sana. Bunu hak ettin. Dur. Ha hadi bakalım.
Hayır.
Ya, hak ettin. Yapacak bir şey yok. Tamam. Patladı. Tamam. Tamamdır. Hallettik. Berca nerede? Bebek Sonic. Berca neredesin? Nerede Berca Bebek Sonic?
Ne bileyim oğlum la anne.
Buradayım, buradayım.
Ha? Ha burada mısın? Ha tamam. Ne yapıyorsun ya?
Buradayım. Arabaya bakıyordum. Çok güzel.
Ha. Evet çok güzel işte. Bunu Bebek Sonic kaybetti.
Bayağı güzel.
Oğlum la inşallah siz de kaybedersiniz la, kimse kazanamaz oğlum la.
Göreceğiz bakalım.
Biz kazanacağız bebek Sonic.
Şimdi Baykuş kıza gireceğiz. Şeyin dediği gibi Berca'nın. En sonunda benim kedi çocuğa gireceğiz. Bakalım hangisi doğru çıkacak. Hadi bakalım.
Yaşasın.
Hop anam. Bebek Sonic sen de yürü bakayım.
Giriyorum.
Ya geç. Ben de geçeceğim arkadaşlar. Şöyle hop. Aha. Geldik. Aa yavaşlık verdi ya. Bu niye böyle verdi?
Aa, çok güzel burası.
Neyse. Devam edelim. Devam edelim. Yürüyün yürüyün yürüyün. Şöyle koş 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 koş. Buradan böyle koş koş koş. Aa dikkat edin. Bu lavlar direkt tek atıyor.
Nasıl la bir tane dokunuyor vuruyor öldüreyim mi la?
He, valla bir tane vuruyorsun direkt ölüyorsun. Berca dikkat et. Şöyle gidelim arkadaşlar. Şöyle bu arada arkadaşlar Berca'nın daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz.
Tamam, şöyle yavaş yavaş yürüyorum.
Şöyle Bebek Sonic dikkatli gel ha.
Evet arkadaşlar, bol bol yorum yapın.
Aha öldü Berca.
Aa!
Geçmiş olsun. Bebek Sonic sen biliyor musun la? Sen önden git.
Ben biliyorum la oğlum la, beni takip et aslanım.
Tamam dur, seni takip ediyorum hadi. Buradan şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Bu sefer Bebek Sonic'i takip ediyoruz. Hadi bakalım inşallah yanıltmıyordur arkadaşlar sezgileri. Şöyle gidiyoruz. Yavaş yavaş gitmemiz lazım arkadaşlar.
Anne.
Ah ya beni niye ittiriyorsunuz ya?
Enes amca ben gitmedim oğlum seni la.
Berca beni niye ittiriyorsun ki ya?
Ay, yanlışlıkla çarptım ya, özür dilerim.
Of ya neyse. Tamam tamam bir şey olmaz, hadi gel. Şöyle gidelim bakalım arkadaşlar. Of ya bu labirent de ne kadar zormuş. Şuradan şöyle gideceğiz.
Ay.
Dikkat edin ha, dokununca direkt ölüyorsunuz arkadaşlar bu lava. Şöyle durun, aman burada ölmeyelim şöyle. Şuradan şöyle, şuradan şöyle. Aha bir ses geldi. Senin telefona mı geldi o Bebek Sonic?
Anne.
Bana mesaj geldi.
Anne.
Ay.
Benim telefona mesaj geldi lan 910'a, sıkıntı oluyor mu?
<laughs> Tamam bir şey olmaz. Ne, birisi bir şey yazmış.
Benim sevgili ya, o sıkıntı yok Enes amca la.
Berca da öldü. Tamam hadi hadi biz geçelim şöyle. Yürü yürü. Buraya geçemezsek daha geçemeyiz. Yürü yürü yürü. Buradan böyle inşallah buradandır arkadaşlar. Bebek Sonic bizi götürüyor da. Şöyle gidelim.
Tabi oğlum aslanım, sen beni takip et. Follow me.
<laughs> İngilizce de bu biliyor bak. Şuradan şöyle gidelim arkadaşlar. Eyvah, ölmeden şöyle. Aynen. Şöyle Bebek Sonic'i takip edelim. Hadi Bebek Sonic yürü bakalım. Şöyle gidelim. Bebek Sonic'in arkadaşlar arkasından gidiyoruz böyle. Hadi bakalım Allah'ın izniyle ölmeden. Hop şuradan şöyle. Aha, Bebek Sonic öldü ya.
Anne.
Eyvah, inşallah buradandır arkadaşlar. Tek kaldım. Şöyle gidelim. Allah'ım lütfen ölmeyeyim. Aha geldim lan, geldim. TP atın bana. Hop şuradan şöyle. Aha geldim valla. Yes be. Oy arkadaşlar baksanıza. Böyle şeyler çıktı. Bunlar çıktı. Bir de bunlar çıktı. Baykuş kızda hiçbir şey yok. Demek ki baykuş kız kötü değil.
Enes amca daha nasıl bir kötü yoya bizi alabiliriz la?
Ay ay.
Anne.
Aa doğru söylüyor.
Oh be.
Berca ne yapıyorsun? Aa, bıraksana sandığı.
Ben sandığı kaçırsam direkt şöyle.
<laughs> Bırak bırak sandığı bırak.
<chuckles>
Oğlum ya sen de çalıyor la, bizden hızlı çıktı oğlum bu.
Evet, içindekileri ben alacağım.
<laughs> Arkadaşlar baykuş kız bize kötülük yaptı sayıyorum ben. Çünkü bu lav labirenti çok bayağı zor bir şeydi. Yani o zaman Berca'nın dediği de olmuyor. O zaman inşallah benimki olur diyoruz.
Of ya, baykuş kızı öldürmeyelim ama.
Baykuş kızı da öldüreceğiz. Hadi bakalım arkadaşlar gidelim baykuş kızı öldürelim.
Ya.
Evet arkadaşlar geldik tekrardan. Şimdi baykuş kızı atacağız arkadaşlar aşağı vallahi. Yapacak bir şey yok.
Of ya, of, baykuş kız ölmesin.
Berca da kaybetti. Yapacak bir şey yok. Baykuş kız görüşürüz.
Hayır olamaz.
Hayır sen bizi ihanet ettin baykuş kız. Görüşürüz. Ah ölüyor.
Hayır. Ölüyorum, lütfen yardım edin.
Of ya, izlemeyeceğim.
Ölüyor. Aa.
Oh bu ne lan?
<gasps> Ne oluyor?
Ya ben sana dedim kötü diye. Baksana bize lavlı ok fırlattı.
Anne çok havalı değil miydi la?
Lan sen deli misin bebek seni?
İnanmıyorum.
Ölüyorduk az kalsın.
<chuckles>
Az kalsın ölüyorduk. Tamam şimdi ise arkadaşlar kedi çocuğa, son olarak da kedi çocuğa gidiyoruz bakalım. Hadi bakalım hoppala. Aha zehirli su.
Hop.
Aa ne oluyor? Gözüm gitti geldi lan. Şöyle geldik bakalım arkadaşlar. Oo burada parkur var en sevdiğimden. Ben hallederim hemen arkadaşlar. Şöyle bu parkuru ben geçerim tabii ki, benden daha hızlısı yok. Hop şöyle tutundum, hop böyle.
Aslanım ben de geliyorum, beni izle.
Dur sen beni izle oğlum. İlk bitiren kazanır. Berce en son kalacak galiba arka. Hop. Oh şöyle son anda tutundum. Şuradan şöyle koş koş koş. Buradan böyle hop, buradan böyle hop, buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle. Ha ha.
Oğlum ya sen nasıl geçtin la öyle, hile var la sende değil mi?
Yo vallahi yok.
Ay, ben buradan nasıl geçeceğim?
Berca nasıl geçecek? Direkt koş Berca.
Ay, korkuyorum.
Direkt koş. Koşa koşa gel. Koş direkt. Koş koş koş. Koş koş koş.
Ay, ay! Of ya, of, ayağım acıdı ya.
<laughs> Haha ben geçtim arkadaşlar. Ben geçeceğim. Şöyle koş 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 koş. Anam. Az kalsın düşüyordum ben de. He. Hop şuradan şöyle geldik arkadaşlar. Buradan böyle koş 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 koş.
Ay! Ya olmuyor ya, düşüyorum.
Buradan böyle. Haha nooblar yapamaz. Ben yapacağım şimdi. Arkadaşlar şuradaki siyah şeyi takip edeceğiz. Çok basit zaten. Bunu bilmeyen de oho herhalde yaşamıyordur. Şuradan şöyle çok eski bir şey bu zaten. Buradan şöyle koş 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 koş. Buradan koşacak mıyız? Yok koşmayacağız. Şöyle çıkıyoruz.
Çıktık böyle koş koş koş. Buradan böyle geldik. Şuradan şöyle koş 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 koş. Buradan böyle, buradan böyle. Ben gidiyorum ha, gelin.
Anne oğlum bu Beyci abla yine düştü la. Ben geliyorum işte ben aslanım.
Hadi bakayım, gel bakalım. Şuradan şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Vallahi ben kazanacağım. Baya dolamaçlı bunlar.
Of ya.
Ta gelene kadar. Oho, ben bitirdim bile. Şuradan şöyle git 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 git. Şuradan dur lan. Burası nasıl? He böyle. Buradan böyle aşağı doğru ineceğiz. İndik. Of hadi nerede? <laughs> Of neredeler bunlar? Baksanıza arkadaşlar.
Ya oğlum ya. Enes amca sen bizi bekledin adamsın ama yine bitiremedik oğlum la vay ya la. Çok uzun la bu.
<laughs> Evet çok uzun ya. Hah, tamam şöyle o zaman ben gidiyorum. Aa, kedi çocuk.
Of yoruldum artık ya.
Kedi çocuğu buldum, kedi çocuğu.
Enes amca hoş geldin, ne yapıyorsun, nasılsın ya? Baksana sandık var sandık.
Aha sandık mı? Oy, adamsın lan kedi çocuk. Vallahi hepsi benim. Bunlar zaten geride kalmıştı. Adamın dibisin lan sen kedi çocuk.
Eyvallah Enes amca. Gördün mü? İyi olan bendim. Bunlar kötüydü.
Evet ben bildim. O zaman Lamborghini benim değil mi?
Evet Enes amca, Lamborghini senin. Hadi bakalım.
Hadi bakalım arkadaşlar. Lamborghini benim arkadaşlar. Hadi bakalım gidiyoruz. Lamborghini alıyoruz o zaman. Hazırsanız geri dönelim. Hadi bakalım. Bebek Sonic daha gelemedi bile. <laughs> Hadi gidelim bakalım.
Oğlum la ayıp la.
<laughs> Hadi hadi gidelim bakalım. Evet arkadaşlar ben kazandım. Bunlar kaybetti. <laughs> Nasıl bir his?
Oğlum ayıp la var ya, bu arabayı ben nasıl alamıyorum?
Bebek Sonic gel kaçıralım arabayı.
Lan bırakın lan arabamı, bu benim arabam.
Gel gel kaçıralım bebek Sonic bin bin.
Bırakın lan arabamı. Hop şöyle arkadaşlar bindim arabaya.
Oğlum ya o haydi la arabayı valla.
<laughs> Çünkü ben kazandım arkadaşlar. Bana ne? Benim vallahi bu araba benim hakkım. Kimse alamaz arabayı. Of ya.
Bari bizi de biraz gezdir ya.
Tamam sizi de gezdireceğim birazcık.
Oo.
Arkadaşlar baksanıza çok havalı değil mi?
Oğlum la Beyci abla in de birazcık da ben bineyim la.
<laughs> Şöyle hadi bin.
Tamam tamam gel bin.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi havalı arabamı aldım. Şöyle of bayağı da güzel sesi var. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videoların devamı için arkadaşlar like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum ki. Oh fren hop arkadaşlar nereye girdim böyle?
Arkadaşlar 4000 like istiyoruz. 4000 like.
Evet bu arada arkadaşlar 4000 like istiyor sizden. Şöyle ben buradan çıkacağım arkadaşlar. Şöyle hoppala oh. Arabayla çıktım gidiyorum arkadaşlar. Lan ne oluyor? Heh. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yanına çıkan iki tane güzel video var. Onları da tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın. Ben de gazlayayım birazcık. Bay bay.